Türkiye'nin Maldivleri Mars hakkında dünyaya ışık tutacak. Keşif aracı Mars'a başarıyla inen NASA'nın Salda Gölü ile ilgili yaptığı paylaşım heyecan uyandırdı.
Current velocity is about 100 meters per second.
NASA Salda Gölü bize Mars hakkında fikir verecek dedi. O paylaşım Türkiye'yi heyecanlandırdı.
Olarak bir benzerliğin olduğu aşikar. Ama
Amerikan Havacılık ve Uzay Ajansı NASA'nın 30 Temmuz 2020'de yola çıkan Mars keşif aracı Perseverance kızıl gezegene başarıyla indi. NASA uzay aracını göndermeden bir gün önce çok konuşulacak bir paylaşımda bulundu. Twitter hesabından Türkiye'nin Maldivleri olarak bilinen Burdur'daki Salda Gölü'nün uzaydan görüntüsü ve gölde yapılan çalışmaların sonuçlarını paylaştı. Verdiği mesajda kratere kimse ayak basmadı ama Türkiye'deki Salda Gölü sayesinde neler bekleyebileceğimiz konusunda bazı fikirlerimiz var denildi.
Salda Gölü aslında çarpma şeklinde oluşan bir krater gölü değil, daha çok tektonik kırılmalar sonucu oluşan bir göl. Ama buna rağmen içinde işte bu hidromanyezit dediğimiz stromatolit cinsi oluşan mineral yapısıyla oraya benzedi, yani Mars'a benzediği öngörülüyor.
Mars'a gönderilen uzay gemisi gezegende yaşam izi ararken Jezero krateri ile Salda Gölü arasındaki benzerliği de ortaya net olarak koyacak. Türkiye'nin gözü kulağı şimdi NASA'dan gelecek haberde.
Büyük ihtimalle işte bu iniş sonrasında toplanan verilerle beraber ne derece benzediği daha çok açıklık kazanacağını düşünüyoruz. Biz de tabii ki hem mesleğimizin bir parçası olarak heyecanla bekliyoruz bu konuyu. Gerçekten hani benzerlik ne derecededir? Benzerlik oldu zaten işte uydu görüntülerinden, hava fotoğraflarından baktığımızda aşağı yukarı benzerliğin, hani görüntü olarak en azından bir benzerliğin, oluşum mekanizması olarak bir benzerliğin olduğu aşikar. Ama mineral yapısında, işte oluşumunda ne gibi benzerlikler ortaya çıkacak tabii bilmiyoruz.